Evet arkadaşlar, e, Ekstremum yayınlarının trigonometri fasikülünün çözümüne başlayacağız bugün. Trigonometri fasikülünün başında tabii ki trigonometrinin ilk konusu olan yönlü açılar var. Yönlü açılar artı yön ve eksi yön olarak iki yönlü olarak belirtiyoruz. Artık bizim açılarımız yön belirterek bu konunun içinde geçiyor. Artı yönlü açımız ne demekti? Bakın burada anlatılmış. Eğer siz başlangıç kenarından itibaren saat yönünün tersinde ilerliyorsanız açıyı artı yönlü açı olarak alıyoruz biz. Örnek veriyorum. Mesela bu açının açısal ölçü değeri otuz derece ise alfayı artı otuz ya da otuz derece olarak yazabiliyorsunuz. Negatif yönlü açıya geldiğimizde de negatif yönlü açı saat yönlü açımız oluyordu. Saat yönlü açımız burada alfa eğer otuz derece ise saat yönünde ilerlediğimiz için buna biz negatif yön diyeceğiz. Negatif olarak yazacağız. Yani alfayı kaç derece olarak söyleyeceğiz? Eksi otuz derece olarak söyleyeceğiz. Yani bizim saat yönündeki açılarımız negatif yön, saat yönünün tersine olan açılarımız da pozitif yönlü açılar olacak. Söylerken eksili ve artılı yön olarak yönünü belirteceğiz. Birinci örneğe baktığımızda bakın yukarıdaki verilen açılardan hangileri pozitif yönlü açıdır? Başka bir deyişle hangileri saat yönünün tersine gitmiştir? İlk açımıza baktığımızda ilk açımız hangi yönde ilerliyor? Devam ettirdiğini düşünün bunun. Saat yönünde ilerliyor. Yani bunun yönü nedir? Eksidir. İkinci açımıza bakalım. İkinci açımız eğer devam ettirirseniz saat yönünün tersinde ilerlediğini görebiliyorsunuz. O yüzden ikinci açımız pozitif yönlü bir açıdır. Üçüncü açımız bakın buradan başlamış buraya doğru gidiyor. Yani düşündüğünüzde bu yönü saat yönünün tersi olacaktır yine. Bu da pozitif yönlü bir açı. Dördüncü açımıza bakalım. Dördüncü açımız buradan buraya gelmiş. O A'dan O B ışınına gitmiş. Yani devam ettirdiğinizde saat yönü olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da eksi yönlü bir açımız olacak. Pozitif yönlü açılarımız hangileri oldu yani? iki numaralı açımız ve üç numaralı açımız pozitif yönlü açılar oldu. İkinci örneğe geçelim. İkinci örnekte öncülleri okumadan önce isterseniz verilen şekli yorumlamaya çalışalım. Verilen şekil bir açı verilmiş bize. Bir açının başladığı, bu açının başladığı ışın O B ışını. Yönü saat yönünün tersi olduğu için açımız artı yön, yani pozitif yönlü bir açı. Başlangıcımız O B ışını, bitişimiz de O A ışını. Evet, bu bilgileri aldıktan sonra öncüllere bakalım. Başlangıç kenarı O B ışınıdır demiş. Zaten söylemiştik bunu. Bu ifade doğru olacak. Bitiş kenarı O A ışınıdır. Evet, bu ifadeyi de söylemiştik demin, kullanmıştık. O A ışınıdır doğru. Negatif yönlüdür. Zaten yukarıda pozitif yönlü olduğu yazdığına göre bu yanlış olacak. A O B şeklinde okunur. Hayır, açıları nereden başladıysanız biz O B ışınından başladığımıza göre B noktasından O'ya geldik. O'dan da A'ya gittik anlamında açımızı B O A şeklinde okumamız lazım. Yani bu da yanlış olacak. O zaman doğru olan ifadelerimiz bir ve iki numaralı ifadeler olacaktır.
Üçüncü soruya bakalım beraber. Üçüncü soruda iki tane kesişen doğru verilmiş. Kesişen doğrularla ilgili geometri konusunda ters açı, yöndeş açı bunların hepsini görmüştünüz zaten. Ama burada açıların yönleri de önemli. Yani konuşurken artılı ya da eksili konuşacağız. O yüzden birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Yine açısal ölçü değeri olarak konuşalım bakalım. Alfa otuz derecelik bir ölçüye sahip olsun ve alfanın yönü pozitif olduğu için direkt artı otuz yani otuz derece olarak söyleyebilirsiniz. Teta ile alfa ölçüsel olarak birbirlerine eşittirler. Ancak yön olarak farklıdırlar. Yani teta'yı söylerken teta eksi otuz derece demeniz gerekiyor. Beta pozitif yönlü bir açı ve biliyorsunuz alfayı yüz seksene götürüyor. Bakın yüz seksene tamamlıyor. O zaman beta'yı da yüz elli derece olarak düşünebilirsiniz. Bu öncüllerde birazcık işimize yarayacak. Birinci öncül alfa eşittir beta demiş. Bu sadece doksan doksan olduğunda mümkün ama bunun doksan doksan olmadığı ya da olup olmadığını bilmiyoruz ama kesinlikle doğrudur ifadesine herhalde kesinlikle doğrudur diye sorulmaya çalışılmış burada. Bu ifade uymayabilir. O yüzden bu ifadeye yanlış diyoruz. Beta ile teta'nın toplamı yüz seksendir. Buradan görebiliyorsunuz yüz seksen olmadığını. Çünkü teta'yı söylerken eksili bir yön olarak, eksi yön olarak söyleyeceğimiz için bu ikisinin toplamı yüz seksendir ifadesi yanlış oldu. Üçüncü ifadeye bakalım. Alfa artı teta sıfırdır. Evet, alfa ile teta ölçüsel olarak birbirlerine eşit, yön olarak ters yönlü oldukları için toplamları sıfırdır. Yani üçüncü öncülümüz doğru. Alfa pozitif yönlü bir açıdır. Evet, bu da doğru. Teta negatif yönlü bir açıdır. Yani bu da doğru oldu. Doğal olarak ne oldu bakın? üç numaralı öncülümüz, dört numaralı öncülümüz ve beş numaralı öncüllerimiz doğru olmuş oldu. Gelelim dördüncü örneğe. Dördüncü örnekte bir alfa açısı var. Bakın alfa açısı. Alfa açısının yönü eksi bir yön. Yani alfayı biz konuşurken eksi yönlerin toplamı artı yönlerin de eksilisinin toplamı olarak almak zorundayız. Bakın burada eksi yönlü açılarımız hangileri? Teta açımız var. Teta açımız eksi yönlü bir açı. Bir de x açımız var. Bu ikisinin toplamı beta ters yönde ilerlediği için bunun da bu tarafa giden yönü olan eksi beta'yı alacağız. Yani beta artı yönlü bir açı ama biz bunun eksilisini topladığımız zaman bunların üçünün toplamı alfaya eşit olacak. O zaman eşittir alfa diyebiliriz. Bizden x'i istiyor bakın. X açısı karşıya atalım teta ile beta'yı. Alfa artı beta eksi teta şeklinde ifade edilebilir. Evet, e, açı, yönlü açının e, kavramı açısından çok güzel bir test oldu. Arkadaki testlerde yine sorularda buna paralel olarak bildiklerinizi pekiştirmek amacıyla yine her fasikülde olduğu gibi üç seviye Sorularımız var. Altı tane sorumuz var. Giriş seviyeyle başlayalım. Başlangıç kenarı K L, bitiş kenarı K M olan pozitif yönlü açı hangisi olabilir? Bakınız başlangıç kenarımız K L. Bu ilk A şıkkına baktığınızda başlangıç kenarınız burası, yani K M kenarı oluyor. Yani A şıkkı aradığımız şık değil. Buraya bakalım. Başlangıç ışınımız K L doğrudur. Bitiş ışınımız da K M. Evet. Bu aradığı tanıma uyuyor. Ancak pozitif yönlü dedi. Bunu devam ettirirseniz bakın saat yönünde olduğunu görürsünüz. Bu eksi yönlü olduğu için bu da aradığımız şık değil. C şıkkına bakalım. Başlangıç kenarı K L demişti. Oysa bunun başlangıç kenarı bakın L M. Direkt oradan kaybetti. D şıkkına baktığınızda başlangıç kenarı K L demişti. Oysa bunun başlangıç kenarı bakın K M kenarı. O da buradan kaybetti. E şıkkına baktığınızda bakın başlangıç kenarı K L doğrudur. Bitiş kenarı K M o da doğrudur. Yönümüz de saat yönünün tersi olduğu için pozitif yön, yani doğru cevabımız E şıkkı olacak. İkinci soruya gelelim. Başlangıç kenarları aynı olan iki tane açı çizecekmişiz. Başlangıç kenarımız ne olsun burası? Burası O noktası, burası A noktası olsun. Başlangıç kenarımız O A. Pozitif yönlü yüz kırk derecelik bir açı çizelim. Şuraya B diyelim. Pozitif yönlü dediğine göre buradan başlayıp buraya gideceğiz. Burası yüz kırk derece. Bir de negatif yönlü yüz yirmi beş derecelik bir açı çizelim. Yine başlangıç kenarımız O A olacak şekilde. Bakın buradan yüz yirmi beş derece bu yönde saat yönünde çizersem negatif yönlü olacaktır. yüz yirmi beş derece. Bu iki açının bitiş kenarları arasındaki, bu iki açının bitiş kenarları arasındaki pozitif yönlü açı isteniyor benden. Yani şu açının ölçüsü isteniyor. Şimdi bunların yönlerini belirtmezsek, eğer yön, yönden bağımsız düşünürsek bunların hepsinin toplamı üç yüz altmış değil mi? Ben bu açıya alfa dersem ne diyeceğim? yüz kırk artı yüz yirmi beş artı alfa eşittir üç yüz altmış diyeceğim. Bunları karşıya atarsam eğer alfa ne olacaktır? doksan beş olacaktır. Şimdi benden pozitif yönlü olan alfayı istediğine göre, ben de alfayı pozitif olarak ifade ettiğime göre o zaman pozitif yönlü açımın ölçüsü doksan beş derece olacaktır. Yani Ceyhan olacaktır. Eğer bu açıyı negatif yönlü olarak ifade etseydik ya da isteseydi o zaman eksi doksan beş dememiz gerekiyordu. Üçüncü örneğe baktığımızda, üçüncü örnekte bakın şöyle bir pozitif yönlü açımız var. Bu açımız kaç derece? iki yüz kırk derece. Şimdi eğer ben bunu devam ettirseydim, yani buradan buraya gelseydim, üç yüz altmışa tamamlayacağım için buraya kaç derece diyecektim? Pozitif olarak yüz yirmi derece diyecektim.
Peki diğer açımıza bakalım. Diğer açımızda bakın buradan buraya kadar gelmiş. Yine pozitif yönlü iki yüz yirmi derece. Peki ben burada başlayıp burada biten açıyı az önce bulmuştum. Buraya yüz yirmi dersem şuraya kaç derece olmak kalır? Yani şu mavi yönlü açımız kaç derece olur? yüz derece olur. Bu açının ölçüsü yüz derece. Ancak x'in yönüne bakarsanız bakın x ne yönde? Eksi yönde. Yani ben x'i ifade ederken yüz derece değil, eksi yönde yüz derece, yani eksi yüz derece olarak ifade etmem gerekiyor. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda bakın e, pozitif yönlü açılar, yani ben hepsinin pozitif olsaydı, bunların hepsi pozitif olsaydı, bunların hepsinin toplamına kaç diyecektim? yüz seksen derece diyecektim. O zaman ben hepsinin pozitif ölçülerini alarak, pozitif yönlü hallerini düşünerek yine toplamlarını yüz seksene eşitleyebilirim. Alfa zaten pozitif yönlü. Alfayı toplama dahil ettim. Teta negatif yönlü olduğu için eksi bir değer verecektir. Oysa bana bunun artılı değeri lazım. O zaman ne diyeceğim? Alfa eksi teta diyeceğim. Teta'yı artı yaptım şu anda. Beta yine bakın saat yönü, yani eksi yön olduğu için ben yine ne demem lazım? Eksi beta deyip bunu artıya çevirmem lazım. Bu toplamında yüz seksen dereceye eşit olduğunu söylemem lazım. Bunların pozitif hallerinin toplamı pozitif değerli bir açıya eşit olmuş oldu. Ne diyor? Hangisi doğrudur diyor. Bunlardan hangisi doğrudur? Tabii ki Denizli doğru cevabımız olacak. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci soruda iki tane açımız var. Bakınız ne diyor? O N ışını B O A'nın açıortayı. Yani burası açıortay. Eğer ki benim açılarım aynı yönlü olsalardı birbirlerine direkt eşit olacaklardı. Ancak bu açım pozitif yönlüyken bu açım ne olacaktır? Negatif yönlü olacak. O zaman ne diyeceğim? Ben pozitif yönlü açıya neyi eşitlemem lazım? Negatif yönlü açının eksilisini eşitlemem lazım. Negatif yönlü açının eksilisi nedir? yirmi eksi üç x'tir. İşlemleri yapalım beraber. üç x'i karşıya atarsak iki x eşittir eksi yirmi olacaktır. Yani x dediğimiz açı eksi on olacaktır. X'in kendisi negatif yönlü bir açıymış. Şimdi sorumuza bakalım. A O N açısı. A O N açısı. Bakın A'dan başlayıp O'ya, oradan da N'ye gideceğiz. Yani ne istiyor benden? Bu açıyı istiyor. Bu açı negatif bir açı değil mi arkadaşlar? kırk eksi x açısı pozitif bir açı olduğuna göre önüne eksi koyup negatif yöne çevirmem gerekiyor. Eksi kırk eksi x istiyor. X'i eksi on bulduğunuza göre burası elli derece olacağı için arkadaşlar yönünü de eksi olarak belirlediğinize göre eksi elli derece demeniz gerekiyor. Yani doğru cevabımız Adana olacak.
Altıncı soru. Altıncı soruda O A ışını O D ışınına diktir demiş. Tamam, güzel. C O D açısının ölçüsü otuz iki eksi x. Bakınız C O D açısı pozitif yönlü bir açıdır. Yani toplamaya direkt dahil edeceğim. otuz iki eksi x derece yazdık buraya. C O B açısı iki x artı on. C O B açısının yönünü görebiliyorsunuz. Negatif yönlü bir açı. Dikkat edeceğiz onu toplarken. iki x artı on. iki x artı onun negatif bir sayı olduğunu unutmayın. B O A açısı da eksi yirmi derece. Yine bu eksi yönlü bir açı. Bunu da toplarken artılısını düşüneceğiz, öyle değil mi? Şimdi bakın bunların hepsinin pozitif yönlü halinin toplamı doksan derece olacak. O zaman ben pozitif olanları direkt, negatif yönlü olanları da eksili olarak alacağım toplamaya. Yani ne diyeceğim bakın otuz iki eksi x. Bu pozitifti. iki x artı on negatif olduğu için eksilisini alacağım. Eksi iki x eksi on. Eksi yirmi negatif olduğu için bunun da artılısını alacağım. Artı yirmi eşittir doksan derece diyeceğiz. Toparlayalım burayı. Eksi üç x görüyorum. Buradan artı on, artı kırk iki görüyorum. Artı kırk iki eşittir doksan derseniz eğer. kırk ikiyi karşıya attığınızda eksi üç x'in kırk sekiz derece olduğunu görebilirsiniz. Yani x açısı eksi on altı derece, eksi yönde on altı derecelik bir açıymış. X yönlü açısı kaç derecedir diye sormuş zaten. Eksi on altı doğru cevabımız olacak.